Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayın. Short videolarıma beğeni attığınız için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama gerçekten birazcık daha abone ihtiyacım var arkadaşlar. yüz abone olunca şeyler falan çekeceğim. Derken bu ne? Arkadaşlar bugün aşamalı kasacağız. Yeter artık yani. Hem aşamalı hem de şu gördüğünüz baş belası on bir bin kupayı kasacağız arkadaşlar. Hangi karakterle kasacağız diyoruz diyorsunuz. Tabii ki de Mortis. Ringarapdu. Mortis'le kupa kasacağız. Arkadaşlar. Eğer böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala mutlaka like atıp abone olmayın. yüz, yüz ya da yüz elli abone falan olunca şey yapacağım arkadaşlar. Neydi? Heh, canlı yayınlar yapacağım. Perfect yani. Mükemmel, bak şu gördüğünüz gibi yazı gibi. Perfect arkadaşlar. Ve bu maçı alacağız dostum. Ama o adam beni alır. Hop. Barut kokteyli. Kaç kaç. Öf neyse. Oo. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla kupa kasacağız bu, bugün. İlk baştan ölemem dostum. I bring the gift to darkness. I'm preaching buna. Arkadaşlar yorumdaki diye Dizego diye bir tane arkadaşımız var. Beni kim V S'ye çağırmıştı? Yani adınızı yorumlara yazın ki sizde de V S atayım. Şöyle ben beleşe bir konayım. Hayır! Oh be, neyse. Çok tehlikeli hareket yaptım. Ve kupa almadık mı? Hadi ilk baştan kupa almamış olamayız. Kaç dakika? iki dakika. Neyse. Bu maçı alacağız. Bu arada arkadaşlar adımı troll yapmıştım. Değiştireceğim adımı. Ya şöyle bir savaş topu girsem ne güzel olur ya. Oo. Allah senin belanı. Arkadaşlar. Hop. Oy, docu kes.
Hayır ya. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Abi bence en iyi savaş topu gider ya. Bugün hiç kupa alamadık arkadaşlar. Hiç modumda değilim ya. Sıkıntı yok dostum. Bu maçı alacağız. Şöyle Gala Mortis'le gireceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu maçı da alalım. Bu maçı alalım hadi be. Hadi be gözünü seveyim. Bu takım çöp lan, bu ne? Arkadaşlar ben bunları alırım. Üçüne birden iki tane vursam var ya bir ulti atarım. Hı. Elimde böyle öyle bir imkan yok maalesef. Oy! Sen şöyle gel bakayım buraya. Bu kadar basit abi. Okey. Yes! Bell. Şurada pusalım. Geri şimdi gideceğiz orada. Koş! Hmm. Şöyle hadi bakalım. Bitti. Aa, işte size bahsettiğim bu. Moduma geldi şimdi. Hadi devam. Kas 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 kas. dört dakika olmuş. Kas hadi. Bu maçı yapabiliriz. Bu kupayı on bir bin yapabiliriz. Arkadaşlar yani daha şey yani güzel videolar çekmemi istiyorsanız korku mesela. Aa, parkur oyunu ya. Arkadaşlar P U B G videosu çekecektim. Çekmeyeceğim, belki beğenmezsiniz diye. Çünkü çok, çok kişi beğenmiyor yani. Hı, hı. Ay! Bu takım iyi. Ama aksesuarımı çok geç basıyorum ya. O sıkıntı. Pekka kostüm. Bu kostüm bilmeyen yoktur ya. Aga koş. Sen şöyle bakayım. Bu bir. Bak bu bir, bekle. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hayır. İşte bu. Yeah. Yes, yes. Oo, beni tebrik ettiler. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı unutmayın. Short videolarını, bu videoları YouTube videosunu çekerken emek veriyorum ya. Oy Mortis severiz. Mortis benim işim ama baba. Orası sıkıntı bak.
Bak Mortis'i ben al. Hayır. Hadi bakayım. on iki canla bir gol geldi. Hayır, çok kötü hata yaptım. Ne yapıyorsun Ems? Yes. İşte bu. Hadi bakayım. Arkadaşlar şunun maskesi Batman'e benzemiyor mu? Allah aşkına şu tipe bak ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar iki yüz elli abonede şarkı çıkartacağım. Şarkı. Ama iki yüz elli abone ilk önce olalım yani. Şarkı çıkar. Uy. Şuna ben bir dalsam ya. Ay! Ay ya pusucu ya. Hayır hayır, kale kale kaleyi koruyun. Gol yedik. Ay ne kadar iyisin be. Hayır. Ya oğlum bak şu golü atalım. Halil. Dayanın birazcık daha. Hayır ya öf. Lan nasıl ya? Ya bari dayanalım arkadaşlar. Takıma bak ya. Bir onların işine bak, bir de bizimkine bak. Ah be ya öf. Neyse. Bu maçı alamayacağız galiba dostum. Abi bu nedir ya? Ah kaybettik arkadaşlar ya. Neyse. Bu değil öbür iki maç olur kardeş. Bu maç değil ama öbür iki maç olur. Yes. Okay. Hangi karakteri alacağım? Tabii ki de Nani. Nani alıyorum arkadaşlar. Arkadaş. Bu nasıl da değil? Hadi bakayım başla. Aa Jenny. Oo bizim takım mükemmel. T G Ammar. Ammar o Ammar. Hop bakayım. Sen şuradan ye bakayım ana. Bak ben bu maçı alırım abi. Okey. Yüzde yüz.
Ah be. Oy, mükemmel yaptım. Beni yanına çekmeyi nasıl cüret ediyor acaba bu? Hayır. Keşke ilk başta vursaydım sonra yapsaydım. Cordelius niye gol atmaya gitmiyorsun ya? Neyse, sıkıntı yok papa. Haydır papa. Hop. Sakın. Ya abi nasıl ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. <gasps> Helal olsun lan sana. Ah be, en azından gol abi, mükemmel ya. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi bakayım bu maçı da bir yapalım. Maç. Ana abi takım, karşı takım çok sağlam. Karakterler çok sağlam. Yani böyle benzer can yok abi. Var mı lan bana da? Allahu Ekber. Keşke ilk, ilk başta bana zıpladığında vursaydım. Arkadaşlar P U B G videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına otuz like gelsin. otuz like geldiğinde bu videoyu atıyorum abi. Hayır! Ya bu kaze nedir ya? Öf! Al işte. Yeter ya. Ah! Hadi, hadi. Dayanın. Oy, son anda. Allah seni. İşte bu. Karşı takım çok sağlam bu arada. Yani ona rağmen alabiliyoruz. İşte budur be. İşte bu. Yeah. Arkadaşlar karşı takım bu arada gerçekten çok sağlam. Neredeyse usta bir adamı yendik yani. O derece oyn- iyi oynadım. Neyse arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.